Evet arkadaşlar, Şeker Hoca ile matematik çok kolay derslerine başlıyoruz. Konumuz Pisagor bağıntısı. Pisagor bağıntısı dik üçgenlerde kullanılıyor. Bir tane A B C dik üçgeni çiziyoruz. doksan derecenin karşısındaki kenara hipotenüs diyoruz arkadaşlar. Hipotenüs. A ile B de dik kenar. Dik kenarların uzunluklarının karelerinin toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Pisagor bağıntısı bu. Neymiş arkadaşlar? Dik kenarların uzunluklarının karelerinin toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşitmiş. Değil mi Oktay?
Evet hocam.
Evet. Şimdi arkadaşlar sayılar vererek bunu gösterelim. üç santim, dört santim, hipotenüs kaçtır?
Beş.
beş. Niye? üçün karesi artı dördün karesi neye eşit? Hipotenüsün karesine eşit. dokuz artı on altı eşittir kaç? yirmi beş. yirmi beş neyin karesi?
Beş.
beş. Yani x eşittir kaçtır burada? beş diyoruz. Hipotenüs beş. Burada dikkat etmeniz gereken nokta arkadaşlar, hipotenüsün en uzun kenar olduğu. Diğer kenarlar hipotenüsten uzun olamazmış. Değil mi Dilara?
Evet hocam.
Evet. Şimdi arkadaşlar hipotenüsü verelim. Dik kenar soralım. Arda dinliyor musun? Arda dinliyor musun? Şimdi arkadaşlar on üç santim, on iki santim, x kaçtır diyoruz. Nasıl yaparız? Damla?
E, x kare artı on ikinin karesi eşittir on üçün karesine.
Evet. X kare artı on ikinin karesi eşittir on üçün karesi. Güzel. Neydi on ikinin karesi?
Yüz kırk dört.
yüz kırk dört. on üçün karesi neydi?
yüz altmış dokuz.
Güzel. yüz kırk dördü öbür tarafa attım. yüz altmış dokuzdan yüz kırk dört çıkardım. Kaç kaldı? yirmi beş. yirmi beş neyin karesiydi?
Beş.
beşe. Demek ki arkadaşlar x eşittir beş. Bu kadar basit. Pisagor bağıntısı bu arkadaşlar. Şimdi her zaman tam sayı mı çıkar?
Hayır.
Hayır. Bunu siliyorum. Her zaman tam sayı çıkmaz.
Mesela bir santim, üç santim diyelim arkadaşlar. Çok orantılı olmasa da hipotenüs kaçtır? Soruyu nasıl yaparız?
Buldum dört.
Evet. Neyin karesi?
Birin karesi.
birin karesi artı üçün karesi eşittir x kare.
Üçün karesi.
Evet, buyurun arkadaşlar oturabilirsiniz. X kare kaça eşit? X kare kaça eşit? ona eşit. X eşittir kaç? X eşittir kök on. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazen köklü sayılarda çıkabilir. Her zaman tam sayı çıkmaz. Şimdi arkadaşlar iki üçgeni birleştirelim. İki üçgeni birleştirelim. iki santim, üç santim. Burası da iki kök üç santim. X kaçtır? Yani A D uzunluğunu soruyor bize. A D uzunluğunu bulalım. İlk önce buradan neyi buluyoruz? İlk önce buradan Y'yi bulalım.
Hipotenüs.
Yani ikinin karesi artı üçün karesi kaça eşit? ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. Y kare kaça eşit? Y kare eşittir kaç? on üç. Y kareyi bulduk. Diğer üçgenden y'nin karesi artı iki kök üçün karesi eşittir x kare. Doğru mu arkadaşlar? Düzenleyelim. Y kare ikinin karesi dört. Kök üçün karesi üç. dört çarpı üç on iki. Az evvel y kare on üç bulmuştuk. on üçü yerine yazıyoruz. on üç artı on iki eşittir x kare. X kare eşittir yirmi beş. X eşittir beştir diyoruz arkadaşlar. Yani iki üçgen, üç üçgen sorulabilir. iki bin on beşte üç üçgen sormuştu. Bunu siliyorum.
Silin hocam.
Şimdi iki bin on dört sorusunu yapalım. Öncelikle onu tekrar ettiniz mi arkadaşlar?
Evet.
Açı kenar bağıntılarını tekrar ettiniz mi? Tekrar ettik mi?
Evet.
Güzel. Şimdi iki bin on dört sorusu. Arkadaşlar yazıyla vermiş. Ben şekilde anlatacağım. A B doğru parçası vermiş. on beş santim. B'ye dik bir tane doğru çizmiş. Doğru parçası. B C doğru parçası sekiz santim demiş. Dik olduğunu belirtmiş. Bize A C'nin uzunluğunu sormuş. A C'nin uzunluğu kaç santimdir? Zeynep, burada neyi kullanıyoruz?
Hangi teoremi?
Şey,
Pisagor teoremini kullanıyoruz değil mi? Bunu birleştirdik. Evet. Söyleyelim Zeynep.
sekiz, on beş, on üç üçgen.
X kare eşittir sekizin karesi artı on beşin karesi.
on beş karesi.
sekizin karesi kaçtı?
altmış dört.
altmış dört. on beşin karesi kaçtı?
iki yüz yirmi beş.
iki yüz yirmi beş. altmış dört, iki yüz yirmi beş daha iki yüz seksen dokuz. iki yüz seksen dokuz neyin karesi?
on yedi.
on yedinin karesi. Arkadaşlar iki bin on dört sorusu bu. Çok kolay bir soru. Zaten sekiz on beşi görünce bize niye çağrıştırması gerekiyor? İleride özel üçgenlerde de bunu ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. on yediyi çağrıştırması gerekiyor. Bu iki bin on dört sorusuydu. iki bin on beş sorusunu da yapalım arkadaşlar. Şimdi dersin son sorusu iki bin on beş TEOG sorusu. İlk ders olduğu için fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. İkinci derste özel üçgenleri de anlatacağım. Zaten çok zor bir konu değil. iki bin on beşteki soru şu. Bir tane şurada üçgen var, bir tane burada üçgen var, bir tane de burada üçgen var. Bu üçgenlerin hepsi ikizkenar dik üçgen. A, B, C, D, E. Her biri ikizkenar dik üçgen arkadaşlar. İkizkenar dik üçgen. Bize burayı vermiş iki santim, burayı soruyor. İkizkenar dik üçgen olduğuna göre burası iki santimse burası nedir?
iki.
iki santimdir. Şimdi buradan ilk önce şurayı bulalım. Mesela buna y diyelim arkadaşlar. ikinin karesi artı ikinin karesi eşittir y kare.
dört.
Topladığım zaman y kare kaça eşit?
sekiz.
sekize eşit. İkizkenar dik üçgen olduğuna göre burası y ise burası nedir? Burası da y'dir. Buraya da z diyelim. Buradan y kare artı y kare eşittir z kare. Y kare sekiz ise z kare kaça eşit? on altı eşit. Şimdi arkadaşlar ikizkenar dik üçgen olduğuna göre burası z ise burası da z'dir. Buradan x'i bulabiliriz artık. X kare eşittir z kare artı z kare diyoruz. Z kare gördüğümüz yere on altı yazdık. on altı artı on altı otuz iki. Arkadaşlar x de kök otuz ikidir. Kök otuz iki neydi? Kaça eşitti? Kök otuz iki de dört kök ikiye eşitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sorular çok kolay. Bundan sonraki dersimizde aynı sloganla devam ettireceğiz arkadaşlar. Şeker Hoca ile matematik neymiş?
Çok kolay.
Çok kolaymış. Burada noktalıyoruz. Teşekkür ederim.